Fuarcılık sektörünün lider firması C N R Holding, Türk üreticileri için geleceğin pazarı Afrika'nın kapılarını açıyor. Afrika kıtasının en büyük ticaret platformları Afrika'nın İsviçre'si Ruanda'da hayata geçiriliyor. Dünyanın gözü artık Afrika kıtasında. Geleceğin en büyük pazarı olarak görülen Afrika kıtası, Avrupa ülkeleri başta olmak üzere tüm dünyanın ilgisini çekiyor. Yeni ve güçlü pazarlar arayan elli dört Afrika ülkesinin en çok önem verdiği ülke ise Türkiye. Türkiye ve Afrika ülkeleri arasında gelişen ikili ticaret ilişkileri özellikle son yıllarda çok daha fazla değer kazandı. Türkiye'nin Afrika ile yürüttüğü doğru politikalar, Afrika ile yeni ve uzun soluklu ticaret anlaşmalarının önünü açtı. Pazarın büyüklüğünü yıllar önce keşfeden C N R Holding, tüm kıtayı Afrika'nın İsviçre'si olarak bilinen Ruanda'da toplayacak olan C N R, yedi farklı fuar birden organize edecek. Peki neden Afrika? Dünyayı sarsan salgından en az etkilenen kıtanın Afrika olması. Dünyanın en genç yaş ortalamasına sahip olan kıtanın toplam nüfusunun bir nokta yirmi yedi milyarı aşması. Genç nüfus ve üretimin düşüklüğüne karşın tüketimin giderek artması, ekonomisinin yüzde seksen beşinin hala ithalata dayalı olması, korona nedeniyle daralan dünya ekonomisinde Türkiye'nin bu boşluğu doldurabilecek en yakın ve potansiyeli en yüksek ülke olması, elli dört Afrika ülkesinin Türkiye'yi ve Türk üreticileri güvenli liman olarak görmesi, Ruanda'nın C N R fuarlarına önemli destekler vermesi, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Kenya, Nijerya, Etiyopya, Sudan, Zambiya başta olmak üzere Afrika ülkelerinden karar vericilerin Türk üreticilerle yeni iş ilişkileri kurmak için C N R fuarlarına gelecek olması, tüm Afrika kıtasından kolay ulaşılabilir olması, Ruanda'nın global ekonomide Afrika kıtasını temsil etme kapasitesine sahip olması, hem doğal zenginlikleri, hem ekonomisi, hem de modern yapısı ile Afrika kıtasının merkezi olarak görülmesi, ülkeye Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşları olması, ülkemizde üretilen bütün ürünleri dünya alıcıları ile buluşturan C N R Holding, global ticaretteki başrol oyunculuğunu başarılı bir şekilde sürdürüyor.